Hassas bir kızım.
Sabah sabah bu kızın çenesi çekilmiyor. Bu sabah sabah bu kızın çenesi çekip gitmiş Ruslardan adam bulmuş da. <laughs> Adam Rus karısı mı? Kız karıları mı gönderiyor? Ne yapıyor? Buna gelmiş gibi de jeton atıyor adam. Bir de hemen de iş adamı oluyorlar. Ay ay. Bir de gelmiş diyor ki adam iş adamı getirmiş 200 jeton atıyor, bunu kandırmış. Ben iş adamıyım diye. <laughs> Sesini de kıstım ya, duymuyor. <laughs> Sesini duymuyorum. <laughs> Götünü de yırtsan sesini duymuyorum. Evet, sesini duymuyorum. Evet. Evet, evet, evet. Arkadaşlar öyle. Öyle.
Git. Bak bak hediye geldikçe bak gözü nasıl açılıyor. Bak bak morali bozuluyor. Bak.
Vallahi işte moralim bozulmuyor. Aslanlar gibi oturuyor.
Aa ne oldu hani sesim kapalıydı. Ay ne yazmış Sait?
Şimdi açtım sesini şimdi ama bir şey söyleyeyim mi?
Sait diyor ki şey diyor aslında ona diyor gerçekten hediye atacaktım bana saygısızca davrandı diyor.
Kim diyor kız atmasın ama ki cehennem dibine atmasın bana ama parası varsa sana atsın, bana değil. İstemiyorum.
E sen çok zaten zenginsin sen. Sana niye hediye atsınlar ki?
Ben bir şey söyleyeyim, ben senin gibi değilim. Ben kalkıp da adamlarıma benim ihtiyacım yok.
Ben dilenci değilim sen. Sen sabahtan akşama kadar yayında
Benim ihtiyacım yok.